Deli bal, diğer ballar gibi tatlı olmamakla birlikte bir bal çeşididir. Deli balın bu isme sahip olmasının ise birçok sebebi var. İsmi nedeniyle korkutan deli bal, her ne kadar dikkatli tüketilmesi gereken bir ürün olsa da oldukça faydalı ve şifalı bir bal çeşididir. Peki deli bal nedir? Nasıl tüketilir? Deli balın faydaları ve zararları nelerdir? Deli balın kaç kaşık tüketilmesi gerekir? Deli bal nedir? Doğru kullanım halinde oldukça faydalı olan deli bal, yanlış kullanımlarda ciddi sonuçlar doğurarak insan sağlığını tehlikeye atabiliyor. Deli bal nasıl yapılır ve nelerden elde edilir? Orman gülünden arıların nektar almasıyla elde ediliyor. Arıların orman gülü olarak anılan, genelde mor ve tonlarında renklere sahip olan dalı, yaprakları, çiçekleri de zehirli olan bitkiye halk arasında kuzu katili, dana katili, tuttan bal ya da acı bal olarak da bilinmektedir. Ülkemizde Karadeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde, özellikle Doğu Karadeniz'de çokça üretiliyor. Deli balın diğer adı tutan bal. Tadı bildiğimiz diğer tüm ballara göre acı olduğu için acı bal. Piyasada deli bal olarak birçok farklı bal satılsa da gerçek bir deli bal tadı dışında renginden de anlaşılabiliyor. Çünkü bildiğiniz tüm ballara göre koyu renk, hafif kızıla çalan kahverengimsi bir renge sahip bu bal, soğuk algınlığı, grip, nezle gibi hastalıklara iyileşme sürecini hızlandırıyor, öksürüğün de hızlıca kesilmesinde büyük rol oynuyor, gastrit, bronşit, faranjit gibi hastalıklara karşı da vücuda destek oluyor. Tansiyonu düşürdüğü için hipertansiyon rahatsızlığına iyi geliyor. Tıpkı tansiyon gibi kolesterol de düşürme konusunda büyük rol oynuyor. Mide ağrılarının hızlıca dinmesini sağlıyor. Doğru miktarda yendiğinde sinir sisteminin düzenli çalışmasına destek oluyor. Sinir sisteminin düzenlenmesine olan katkılarıyla sinir bozukluğu, halsizlik, uykusuzluk gibi sorunların da kolayca çözülmesini sağlıyor. Çok güçlü antioksidan özellikler gösterdiğinden bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücudu mikroplardan koruyor. Ağrı kesici etkileriyle sadece mide ağrılarında değil, baş ağrıları gibi sıkça yaşanan ağrılara da iyi geliyor. İçinde kalsiyum, potasyum gibi vücudumuzun ihtiyacı olan maddelerden bolca bulunduğundan dokuların sağlıklı bir şekilde kalmasında vücuda katkılarda bulunuyor.
Peki bu deli balın zararları nelerdir? En az faydalarını bilmek kadar önemli. Deli balın zararları, yan etkileri. Deli bal mutlaka doktora danışarak tüketmeniz gereken ve asla tüketmeniz gereken ölçüyü, ki bu genel olarak bir çay kaşığı olarak biliniyor, aşmamanız gereken bir yiyecek. Eğer bilinçsizce ya da fazla tüketirseniz deli balın şu tehlikeleri sizi bulabilir.
Bölgede yetişiyor. Çiçek ve yaprakları zehirlenme veya ölüme yol açabilecek toksit maddeler içeriyor.
Aman diyelim.
Yediğin anda insanı gözleri kararıyor. Yürümede engellilik oluyor. Kulaklar falan yüzde ateş oluyor, kızarıyor. Baş dönmesi olur. Tansiyon düşer, nabız düşer.
Deli bal zehirlenmesi. Acı balın içinde yer alan grayanotoksin maddesi zehirlenmeye neden olmaktadır. Deli bal zehirlenmesinin belirtileri şöyledir. Kalp ritmi bozukluğu, boğazda yanma, deride ve gözde kızarma, bulantı, kusma ve ağız ve burunda kaşınma, tükürükte artış, bulanık görme veya geçici körlük, baş ağrısı ve dönmesi, ishal, tansiyon düşüklüğü, bilinç kaybı. Bir kaşık bal tüketilmesiyle genellikle 1-1,5 saat içinde etkileri görülmeye başlanır. Tüm yararlarını ve zararlarını öğrendiğimize göre deli bal nerelerde bulunur? Deli bal ülkemizde en çok Karadeniz bölgesinde yetiştiriliyor. Bu nedenle deli balın ününü duyan yabancı araştırmacıların bile Karadeniz bölgesine giderek deli bal aldığı biliniyor. Deli bal denilen her bal alınmamalı. Bu bal hem çok faydalı hem çok zararlı olabildiğinden deli bal olarak satılan her balın alınmaması büyük önem taşıyor. Gerçek bir deli balı acımsı, buruk tadı ve koyu kızıl kahverenginden anlayabilirsiniz. Ancak yine de güvenmediğiniz kişilerden asla ama asla almamalısınız. Etkileri bu kadar farklı ve büyük bir baldan söz ediyoruz. Sağlığınızı asla tehlikeye atmamalı. Deli bal alacaksanız çok çok dikkatli olmalısınız. Hadi almaya karar verdiniz ve güvenilir birinden gerçek bir deli bal temin ettiniz diyelim. Şimdi onu nasıl tüketeceksiniz? Yetişkinlerde günde bir çay kaşığı deli bal tüketmesi, bir çay kaşığının üzerine asla ama asla çıkmaması gerekiyor. Çocuklarınsa deli baldan tamamen uzak durması ve tüketmemesi gerekiyor. Tahmin edeceğiniz üzere deli bal öyle tatlıların içine, içeceklerin içine konarak da tüketilmiyor.
Tekrar etmekte fayda var. Sorunuz ne olursa olsun deli bal konusunda mutlaka doktorunuza başvurarak hareket etmelisiniz. Bir hastalığınız yoksa ve sadece hastalıklardan korunmak için deli bal tüketmeye karar verdiyseniz bile doktora danışmadan deli bal tüketmemelisiniz.
Normal bir bal gibi böyle ekmeğin üzerine sürüp kaşık kaşık günlük tüketilebilecek falan bir şey değil. Her bal deli bal diye isimlendirilmez. Çok düşük miktarda olduğunda gerçekten olumlu etkileri de görülebilir. Ama yüksek miktarlarda olduğunda ki o zaman hayat tehdit edecek kadar sıkıntıya yol açabilir.
Düzce'nin Yığılca ilçesinde bal komasına giren ayı renkli görüntülere neden oldu. Bölgedeki arıcıların ormana bıraktıkları peteklerdeki acı balı fazla kaçıran yavru ayı baygınlık geçirmiş ve ormancılar tarafından fark edilmişti. Veterinere götürmek üzere bindirildiği aracın kasasında bitkin halde derin derin nefes alarak kendine gelmeye çalışan ayının bir sağa bir sola yıkıldığı görüntüler gündeme oturdu. Ayının sevimli görüntüleri büyük ilgi görürken yetkililer ayıyı koruma ve tedavi altına aldı.
Az yedin balığı. Bal mı?
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa bir canlanır mı birazdan ama bizi çekse.
Vallahi canlı. Birazdan kendine geldin var ya.
Ha.
Saldırı valla. Koray nasıl lan?
Sherlock Holmes filminde de deli bala yer verilmiştir. Deli Bal 2019 yılında çekilen Sherlock Holmes filminde yer almıştı. Filmde idam edilen Lord Blackwood daha sonra canlanması üzerine Sherlock Holmes ve yardımcısı Dr. Watson olayın gizemini araştırmıştı. Yaptığı araştırmaların sonucunda Sherlock Holmes idam edilmeden önce Blackwood deli bal yemesinin ardından nabzı bir süreliğine durunca öldü sanıldığını belirlemişti. Sherlock Holmes olayının sırrını deli bal Türkiye'de Karadeniz bölgesinde yetişir, uyutur ve nabzı düşürür sözleriyle açıklamıştı.
Mor çiçekli orman gülünün nektarından çıkarılan bir zehir var. Türkiye'nin Karadeniz kıyısındaki bölgesinde ölümcül felce sebep olduğu için kötü şöhretiyle tanınır. Seninki gibi azimli ve iyi eğitimli bir tıbbi zekayı bile yanlış yönlendirebilir. Yöresel adı deli bal hastalığı.